Enflasyon açıklandıktan sonra emekli aylıkları netleşmez, 15'ine kalır. Hatta dün de yine açıklandığında ya da açıklanmadan önceki yayınlarda şunu söyledim. Emekli aylıkları açıklandıktan sonra da biz bu konuyu çok konuşacağız. Yani bu konu kapanmayacak. Şu anda seçimin önüne geçmiş durumda ekonomi. Çalışanlar, asgari ücretliler, emekliler, herkes ücretlerden, alım güçlüğünden, fiyatların artışlarından bahsediyor. İnsanlar ekonomik olarak, bireysel olarak zor durumdalar. Bunun için de kendi aylığını kendi arttırma şansı olmayan kişilerin de aylıklarını devlet arttırır. Devletin de ne oranda arttıracağını çok kişi merak ediyordu. Sayın Devlet Bahçeli de 8.077 lira seyyanen artış yapılmalı konusunu da gündeme getirdiği zaman biraz daha böyle bir heyecan da yaratmıştı. Acaba seyyanen bir artış da yapılır mı gibi. Beklenti bu yöndeydi. Yoksa 11 bin lira olsa da bir şey değişmezdi. %5 ek zam verdiler. Onu %10 olarak verseler de yine bir şey değişmeyecekti. Şu anda beklentiler karşılanmadı. Beklentiyi karşılayacak bir emekli aylığı yok. Dediğimiz gibi güncel değerini yitirdiği için. Yani peki ne olacak? Bundan sonra emekli aylıkları netleşti. Hayırlı olsun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en yetkili ismi Çalışma Bakanı'yla, Hazine Maliye Bakanı'yla, kurmaylarıyla görüştü. Aylıkları belirledi. Şimdi seçime kadar ayrıca bir şey olur mu? Olabilir. Bilmiyoruz. Bakın bilmiyoruz, olabilir. Yani Mart ayında tam seçim öncesinde bir 2000 lira daha seyyanen artış yapıyoruz diyebilirler de demeyebilirler de, onu bilmiyoruz.
Biraz anketlere bakarlar bence. Biraz anketlere bakarlar.
Evet.
Hani eğer baktılar ki Tarzan zorda, ondan sonra
Bu durumda olabilir ya da olmazsa peki ne olacak? Yani bundan sonraki süreç şöyle işleyecek. Şu anki mevcut emekli aylıkları ekranda gösterdiğiniz gibi herkesin aylığı bu oldu. Bakın ele geçen aylıkta değişim oranı var. En sağ tarafta %42.6 oranında artış oldu. Bakın ele geçen paradaki değişim oranı %33.3.
Hımm.
Kiminde %36, kiminde %38, kiminde %40, kiminde %42. 7500 lira kök aylığı 4500 lira olan birisinin siz 7500 lira aldığı kök aylığı ya da tamamlanan aylığı hangisine zam yapıldı? 7500 liraya zam yapılmadı ki, 4500 liraya zam yapıldı. 4500 lira %42.6 ile beraber 1917 lira artışla beraber 6417 liraya çıktı.
A!
6417 lira 10.000 liraya tamamlanacak. Zaten bu kişi 7500 lira alıyordu. 7500 lirası 10.000 liraya aslında tamamlandı ama artış 4500 liraya yapıldı. 5000 lira kök aylığı olan birisinin artışı aldığı 7500 liraya değil ki 5000 liraya artış yapıldı, 2130 lira ve bu kişinin aylığı da 7130 lira oldu. Yine 10.000 liraya tamamlanacak. Bir kişi 7500 lira alıyorsa 7500 lirası 10.000 lira olmuşsa bu kişinin aylığında %42.6'lık bir artış olmaz ki, %33.3'lük bir artış olur.
Kök aylığı 7500 lira ve üstünde olanlarda gerçek anlamda %42.6'lık, %42.57'lik aslında bir artış yapılmış oldu. Şu anda aylıklar bunlar. Ama bu aylıkları bu ay alamayacaklar. Yani şu anda niye alamayacaklar diyorum?
En önemlisi de.
Çünkü emekli aylıkları bugün ödendi. Başladı maaşlar ödenmeye, emekli aylıkları. SSK'lılar bugün emekli aylığını aldı, yarın alacak. Aylıklarını almaya devam edecekler. Şimdi 7500 lira alan yine 7500 lira alacak Bahar Hanım. Şubat ayında 10.000 lira değil 12.500 lira alacak.
Hımm.
Aradaki farklar çıkıyorsa aradaki farklarını ya da diyelim ki bir kişinin aylığı 20.000 lira, bu kişinin aylığı %42.6'lık artışla beraber 28.520 lira oldu ama 28.520 lirayı alamayacak. 20.000 lirasına %37.57'lik bir artışla 7.514 liralık bir artış yapılacak. Bu kişi 27.514 lira alacak. Bir dahaki ay 28.520 alacak. Üzerine 1.006 lira da farkını alacak. Yani bu söylediğimiz rakamlar artık Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamasından sonra mecliste yapılacak düzenlemeler sonrasında resmi gazetede yayınlanacak, netleşecek.
Öyle hesaplarını
Aradaki farkları, bu rakamları Şubat ayına kaldı artık. Yani Ocak ayına yetişmedi.
Murat Bey demiş ki emeklilerin arasındaki fark da azalmış, herkes fakirlikte buluşup gelir adaleti sağlanmış.
Maalesef.
Peki ne olacak? Yani Cumhurbaşkanı emeklilik yılı emekliler yılı mı dedi, emeklilik yılı mı dedi?
Emekliler yılı dedi.
Emekliler yılı ne demek? Herkes emekleyecek herhâlde bu ekonomide.
Ya şöyle, Türkiye'de emekli aylıkları geçmiş yıllara göre değerini yitirdi. Ama bunun için de sorunu görüp çözüm üreten hiç kimse yok. Mesela Sayın Cumhurbaşkanı'nın biraz önce konuşmasını verdiniz ya. Ne dedi Sayın Cumhurbaşkanı biraz önceki sizin verdiğiniz konuşmada?
Hı hı.
Biz Türkiye büyüdükçe büyümeden emekliye de hakkını vermek istiyoruz dedi, değil mi? Ama 2008 yılında bir yasal değişikliğe gidildi emekli aylığı hesaplama sisteminde. Büyümeden %100 olarak emeklilere verilen pay büyümeden %100'lük pay %30'a düşürüldü. Demek ki belki Cumhurbaşkanı da haberi yok bu uygulamadan.
Çok acayip. 5 emekli 1 yoksul ediyor diye bu da şey rakamlarına istinaden hani yoksulluk sınırı. Ya peki nasıl geçinecek hocam bu insanlar? Yani hakikaten. Zaten tamam emeklinin bir de sağlık masrafı ayrıca vs. hani hiç söylemiyorum bile. Kendi evi değilse zaten Konu, hani, bambaşka bir yere gidiyor. Nasıl geçinecek?
Emekliler nasıl geçinecek? Emekliler çalışacak. İş bulabiliyorlarsa çalışacak. Devletten küçük bir sosyal yardım niteliğinde bir aylık alacak ve çalışacak. Emeklilik kavramı değişti artık Türkiye'de. Emeklilik ne demek? Emeklilik kavramı ne demek? Bir kişi çalışır, prim öder, emeklilik için şartlarını ve koşulları tamamlar, çalışma hayatından çıkar. Emekli olduktan sonraki süreçte de devletten alacağı, yıllarca ödediği primlerin karşılığında alacağı parayla da zorunlu ihtiyaçlarını karşılayarak hayatını ölene kadar geçindirir. Emekli olmak bu anlama gelir. Türkiye'de emekli olmak demek, emekli olduktan sonra size verilen parayla geçinemediğiniz için sigortasız, kaçak, köçek bir iş bulabiliyorsanız şanslısınız, çalışacaksınız. Bir taraftan devletten küçük bir yardım aldığınızı düşünerek çalışacaksınız. Peki ne zamana kadar çalışacaksınız? Ölene kadar çalışacaksınız. Ölene kadar çalışıyorsanız nasıl bunun adı öyleyse nasıl bir emeklilik? Hem emeklisiniz hem de ölene kadar geçinmek için, hayatta kalabilmek için ölene kadar çalışmanız lazım. Ölene kadar çalışıyorsanız emekli değil.
Zaten emekli oldun.
Emekli değilsiniz zaten. Emeklilik demek çalışma hayatının dışında kalmak demek. Türkiye'de emekli olduktan sonra çok az kişi çalışma hayatının dışında kalır. Emekli olduktan sonra emeklilerin belki %20'si çalışma hayatının dışında kalır, %80'i çalışmak zorunda. Peki çalışmak zorundaysa, iş arıyorsa, o kişi de çalışacaksa, çoluk çocuğu nerede iş bulacak herkesin çalışması gerekiyorsa? Öyleyse demek ki iş bulmakta da büyük sıkıntı var.
Yani ülkede herkes çalışacaksa kim nasıl iş çıkacak? Doğru.
Demek ki bizim çalışma hayatıyla ilgili tedbirler almamız lazım. Şimdi hükümet yetkilileri, ya mesela Sayın Cumhurbaşkanı dün açıklama yaparken karizmayı çizdirdi.
Ne anlamda?
Yani sürekli dik duran, işte yaparsa reis yapar, yaparsa Cumhurbaşkanı yapar o söylemiyle uyuşmayan bir açıklama yaptı. Böyle bir açıklamayı kendileri yapmak ister miydi? Bence yapmak istemezlerdi ama yapmak zorunda kaldılar. Neden yapmak zorunda kaldılar? Kendi hatalarından kaynaklı. Şu anda Türkiye'de kayıt dışılığın önüne geçilemiyor. Bakın kayıt dışılığını vergide, sosyal güvenlik sisteminde kayıt dışılığın önüne geçemiyor devlet. Bunun için bir tedbir de almıyor şu anda. Özendirici bir sistem yok. Yani aynı işleri yaparak farklı sonuç alınmayacağı bir hayatın artık bir gerçeği. Bunu hepimiz biliyoruz. Türkiye'de siyaset, bürokrasi, devlet yönetiminde farklı kararların artık alınması gerekiyor. Sadece siyasi çıkarları doğrultusunda yasalarda bir değişikliğin değil, toplumun yararına yasalarda değişikliğe gidilmesi gerekiyor. Bakın emekli aylığı hesaplama sistemi değişmeden Bir intibak ya da seyyanen artış yapılmadan ve emekli aylıklarına gerçek anlamda enflasyon farkı, gerçek enflasyonu TÜİK açıklamadığı sürece bu sorun derinleşerek devam edecek Bahar Hanım. Şu anda daha iyi günleri. Bu sorun daha da derinleşecek. Çok daha derinleşecek. Çünkü sorunu nasıl çözeceğiz ki? En düşük emekli aylığını 7.500 liradan 10.000 lira yaptık. Sorunu çözdük mü? Kayıt dışının önüne geçtik mi? Şimdi en düşük prim ödeyen de 10.000 lira, iki katı ödeyen de 10.000 lira alacak şu anda. Niye o iki katı ödedi öyleyse? Özendirici bir sistem yok, denetleyici bir sistem yok, hesap verebilir bir sistem yok. Şu anda bu sistem daha çok sorun yaratan bir sistem. Sosyal güvenlik. Sürekli neden bu kadar sorun yaratıyor? Bakın insanlar bu kadar mutlu olmuyorsa bu sosyal güvenlik sisteminin biraz eleştirilmesi gerekmez mi? Bunun için çalışmaların, iktidar, muhalefet, sendikaların ya bir dosya hazırlayıp şöyle ellerinin altına koyup çalışma hayatında bir şeyler yanlış gidiyor. Biz de şu çalışmayı yaptık diyecek bir sendika yok mu? Bir siyasi parti yok mu? Tamam, hükümetin yapması gerekiyor ama yapamıyor. Yapamadığı için hükümeti eleştiriyoruz. Bugün bu açıklanan zam çok düşük oldu. Ekonomi çok kötü durumda. Sorumlusu %100 Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Kendisi öyle söylüyordu zaten. Ekonomideki kötü gidişatın sorumlusu ben olurum diyordu ve de kendisi zaten, bunu hepimiz biliyoruz. Tamam, biz şu anda sorun yaratan kişiyi biliyoruz. Ama sorun yaratan kişiye alternatif çözüm üretecek, o sorun yaratacak kişiyi gönderecek kişiyi bilmiyoruz. Böyle kişi de yok. Sorun yaratacak kişi sorun yaratmaya devam edecek şu anda. Öyle gözüküyor.
Gençler bu geçen seçimdeki, hani, sokak röportajları, emeklilerin tavrından ötürü gençler biraz kızgın aslında emeklilere. O yüzden de "Oh, iyi yapmış Erdoğan" diyen çok fazla şey var Twitter'da açıkça söylemek gerekirse. Tabii ki haksızlık. Ama mesela bir izleyici de diyor ki "Emekliye zam bence normal, anketlerde sıkıntı olsa verirlerdi." gibi şeyler de var. Sizce yine eğilim o yönde mi? 16 milyon emekli değil mi? Sayı yanlış değil.
Evet, emekli sayısı doğru sayı değil. Türkiye'de gerçek anlamda emekli 11,5 milyon kişi var. Dul yetimlerle beraber 16 milyona yaklaşmış durumda.
Hı. Okay.
Yani gerçek anlamda 11,5 milyon. Çünkü dul yetimlerin aylıklarını da size söyleyeyim kaç lira oldu diye. Dul yetimlerin aylıkları en az 1875 lirayla 1875, 3750 ve 5625 lira şeklinde hisseleri oranında alırlardı. Şimdi en düşük 2500, 5000, 7500 lira oldu. Bakın 10.000 liranın altında aylık alıyor. Ve bu kişilerin büyük bir kısmı o 5000 lira falan ikramiyelerde de hisseleri oranında yararlandılar. Söylenen
Yani onlar da 10.000'e ulaşmadılar ama hani en düşük aylık 10.000 falan öyle bir şey değil yani.
hayır. Şu anda 7500 iken en düşüğü 1875'ti. 10.000 oldu, en düşüğü 2500 lira.
Hımm.
Yani Türkiye'de bakın 16 milyon emekli var. Bir kere doğru değil. Türkiye'de 16 milyon emekli yok. Türkiye'de 11,5 milyon emekli var. Onun sayısını bile doğrusu hiç kimse vermiyor. İşine yaradığı gibi söylüyor. Dul yetim aylığı alan kişiler emekli değillerdir. O kişiler dul ve yetim aylığı alırlar. Ölüm aylığıdır gerçek adı. Ölüm aylığı alan kişiye siz emekli aylığı alıyor diyemezsiniz. Çünkü kendisi emekli değildir ki o kişi.
Doğru.
Ölen kişinin hak sahibi olarak bir haktan yararlanan kişidir.
Doğru.
Bakarsanız Almanya 30 milyon kişiye sosyal yardım veriyor. Öyleyse desin ki Almanya'da 50 milyon emekli var. Almanya'da 20 milyon emekli var. 30 milyon da sosyal yardım veriyor neredeyse. Herkese de veriyorlar hakkı olan parasını. Ama 50 milyon mu emekli var diyorlar. Bizde şimdi ölüm aylığı bir sosyal yardımdır. Sosyal yardım alan kişiye de emekli diyorlar Türkiye'de. Hiç kimse de sesini çıkarmıyor. Yani yok be kardeşim, bu kadar da emekli yoktur. 11,5 milyon emekli vardır diyen kimse yok. Biz bunları söylemesek Türkiye'de 16 milyon emekli var zannedecek herkes.
Hakikaten.
Türkiye'de gerçek emekli sayısı 11,5 milyondur. Dul yetimler hisseleri oranında aylık alırlar. Daha düşük oranda aylık alırlar. Türkiye'de emekli aylıklarının ortalaması çok düşmüş durumdadır. Emekli aylıklarının güncellenmesi sadece yetmez. Türkiye'de emekli aylığının hesaplama sistemini değiştirmemiz lazım. Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği işte büyümeden biz emeklilere hakkını veriyoruz söylemi doğru değildir. Dediğim gibi belki Cumhurbaşkanı bile haberi yok. Çünkü 2008'de 5510 sayılı yasayla beraber büyümeden emeklilere verilen %100'lük pay %30'a düşürüldü. Yani şimdi Türkiye %5 büyüdüğünde emeklilere katkısı ne kadar oluyor şu anda? 1,5, %1,5. %5 büyüdüyse %5 katkı almıyor. %1,5'unu alıyor, %30'unu alıyor. Demek ki siz büyümeden de tam geçmişte verilen payı şu anda vermiyormuşsunuz. Bu söylem de doğru değilmiş.
E, bir de enflasyon farkı var. TÜİK'in şey yaptığı, cepten çaldığı aslında.
Evet, zaten bakın yerle bir etti emekli aylıklarını.
Aynen.
Geçmiş dönemde asgari ücretin 2 katı, 3 katını, 8 yıl önce asgari ücretin 3 katını alan şu anda asgari ücretin yarısı kadar emekli aylığı alıyor. Yani böyle iş olur mu? Emekli asgari ücret 20 bin lira, emekli aylığı 10 bin lira. Brüt 20 bin lira, net 17 bin lira, emekli aylığı da 10 bin lira. Ama 2004 yılına kadar emekli aylığı asgari ücretin üstündeydi. Mesela geçmişle ilgili Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve hükümet yetkilileri geçmişle ilgili çok örnekler veriyorlar. Bazen geçmiş dediğimizde 70 yıl öncesine de gidebiliyorlar. Bazen 80 yıl öncesine de gidebiliyorlar. Ama mesela kendilerinin geldikleri dönemde 2004 ile ilgili örnek vermiyorlar. Emekli aylıklarının kıyas örneğini vermiyorlar. 2004 yılında emekli aylıkları asgari ücretin üstündeydi. En düşük emekli aylığı asgari ücretin üstündeydi. 2000 ve 2008 yılında yasal düzenleme sonrasında bu hale geldi. Şimdi bunun için de yapılması gereken çok net.
İmam maaşı, çok özür diliyorum parantez içi, 44.000 TL, yaşlı cemaat 10.000 TL alıyor, hoca şükredin diyecekti.
O da güzel bir bakış açısı gerçekten.
<chuckles> Yani, ne desin? Çok
Aslında imam mesela 10 bin lira alsa, cemaat 44 bin lira alsa aynı hoca yine şükredin der mi acaba?
Tabii ki de demez.
<laughs>
<chuckles> Pardon, ne olur devam edin.
Ya estağfurullah. Şimdi emekli aylıklarıyla ilgili gelinen noktada biraz önce tabloda paylaştığımız gibi emekli aylıkları bu rakamlar oldu. Temmuz ayına kadar bir kere daha bir artış yasal olarak olmayacak. Sadece önümüz seçim. Türkiye'de bilinmez bir durum var. Bunu siz çok iyi biliyorsunuz.
Düzenleme derler, düzeltme derler belki.
Anketler yapılır. Anketler yapılır. İşler kötüye giderse belki bir miktar artış yapabilirler. O da 1000 lira olabilir, 2000 lira olabilir. Emekliye şu kadar da bir kere daha tek seferlik şöyle bir artış da yapıyoruz diyebilirler. Bilmiyoruz ama şu anda bundan sonra net olan biraz önce paylaştığımız tablo net emekli aylıklarıdır. Temmuz ayında enflasyon farkı verilecek. Ama bundan sonra TÜİK yine böyle verileri düşük açıklamaya devam ederse, işte tamamlanan aylık şu anda 10.000 oldu. Devlet Temmuz ayında bunu işte belli bir rakama çıkartarak iş şuraya doğru gider. Emeklilerin %70'ini %80'ini siz en altta birleştirirsiniz. İşin içinden de çıkılmaz bir hal ve boyuta gelir. Geldi de zaten.